Vurdum kırk. Düşük o.
Q yaptı.
Bak Q bastı zaten.
Q yaptı.
Q yaptı. Vurdum ona baya.
Daha kırılmamış ama.
Kapat.
Kırdım. Aldım.
Süper. Ne oynuyoruz be?
Charging on my shield.
dokuz squad. Benim bu oyundan beklentim bitti.
Ne tarafta?
Hoppa!
Oo, Kraber var sanki.
Kafamın yanından tahmin edin ne geçti.
Dikkat edin.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Ne var ya bu? Ne yapıyor lan bu değil?
Ne taradım ya.
That's the last of them, amigos. Booyah!
Yukarıda ya abi.
Çıkalım abi arkadan. Ayar oldum ben o kişilere ya. Arkadan dolanalım.
Kaosu kırıldı, kaosu yapıldı.
Taking fire!
Az burada. Geri yapıyorum.
Birini vurdum, birini vurdum.
Güzel.
Charging up my shield.
Geliyoruz. Aldım.
Biri düştü. Düştü düştü.
Abi alamadım ya.
Tamam, neredesin?
Ben buradayım abi.
Lan bu ulti kimin?
Dikkat et. Öldü, öldü.
Tamam.
Öldük.
Ee, Doğukan sende var. Kaldır kendini.
Tamam abi. Abi kaldırmıyor.
Kaldır çabuk. Sende abi.
Abi E'ye basıyorum kaldırmıyor.
Şey, ultinin içinde misin diye mi acaba? Bir çık bakayım.
Ama bana işlemez ki.
Teo kapıyı tut, kapıyı tut.
Ha tamam.
Tamam, kaldırıyorum.
Alright, gold speed var.
Golden Speed mi? Alırım abi.
Aynen. Karşıya geçelim mi abi şuraya?
Golden Speed nerede?
Şuraya.
Beyler.
Oo, iki yüz kırk diyor. Ne diyorsun ya? Squad çıkıyor bize.
Geri yaptım.
Taking fire!
Ben öldüm.
Bana doğru gel. Ah be.
Pardon. Tamam sıkıntı yok. Siz oynayın abi.
Charging shield. Take a leg. We've only got a minute, and the ring's right there.
Ben üstten yedim ya. Çok aptal bir şekilde.
Hit the ejector seat.
Kodumun çocuğu. Üstten yedim.
İndirdim. Nuray.
İçerideler abi.
Evet.
This is
Ya,
Bana doğru gel.
fucking Spitfire.
sen bir harikasın dostum.
This is the fucking Spitfire.
Son iki. otuz saniye.
Reload. Subject down.
Got some bad guys here. Got some bad guys here.
Subject down.
Contact with hostile.
Breathe. Taking
R ninety-nine here. She's fast like me.
I control death.
Target over there.
It does not control me.
Taking fire. Rápido.
Getting shot. Down to subject.
Gracias.
I've spotted a subject.
Healing. Un momento. Healing.
Administering medical aid. Reloading.
Ah, hit the ejector seat.
Syringe here.
Ah, I'm down.
Breathe it in.
They spotted me. I'm taking shots. Heads up. We are not alone.
Subject down.
Good work.
I must confess.
Evet beyler, yirmi beş gün sonra izne çıkmayı planlıyorum. Dolayısıyla bakalım ne zaman bir yerlerim kırılacak mı?
Allah korusun ya.
Heyecanla bekliyorum.
Ya abi bu sene de artık kırılmasın ya.
Fark etmez ya, zaten karantina var. Kırılırsa herkes evde amına koyayım, koymaz bana.
Evet.
Adamın kafasına indim amına koyayım. İnanamıyorum.
Taking fire. They spotted me. Taking shots. Reloading.
Enemy down.
Attention. First blood.
Anana arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Biliyorum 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 duydum.
First blood.
Arkadaşları.
Aa, ya, ikinciyi duymadım ya.
Oo, telefonu bıraktım.
Round one. Beginning ring countdown. New kill leader.
Gelsene.
Aa, al al. Gel.
Just another insect if you ask.
Ya al aha al bunu al gel. Çocuğu. Ne oldu?
Tek kurşunda iki kişi yaz bunu.
I need shields.
Selamünaleyküm.
Hayır, tamam.
Kalabalık.
Adam intihar etti ama.
Arkadan mı dolaştı?
Oh.
Oo!
Adamsın.
What the fuck?
Adamlar keyifle bekliyor. Sen niye orada
Silah nereden buldun? Hiç.
Independent variable added.
Attention. First blood.
Ya.
Round one. Beginning ring countdown.
Kaçtı. Ya bana trap atıp kaçtı amına koyayım. Hah yemedim.
Ya niye yanıma geliyorsun?
Ne yapacaksın şimdi? Yemedim. Hadi. Hadi yemedim giremiyorsun.
Ya bir silah verin Allah.
Ne yapacaksın şimdi gerizekalı? Kırdı.
<laughs>
Hayır ama bak bana finisher çekiyor.
Kanka hiçbir şey yapamıyorum.
Bozdum onu kanka. Gördün mü?
Gördüm. Bravo. Ama bana trap'i attı sonuçta adam.
Bir daha, bir daha çekerse söyle.
Ya şu adamı bir öldürün. Gözünüzü seveyim şu Caustic'in bir içinden geçin ya.
Understood my intention when I asked for your heart.
Az kaldı. Şurada şurada köşede köşede köşede. Köşede.
Abi başka adam var oğlum.
İndi.
O Caustic işte.
Abi koşuyorum arkasından koş. Mermisi yok bu salağın.
Abi.
İndirdim. Çok güzel. No, nasıl oluyormuş yarram? Keşke.
Bro beni izle, beni beni.
Tamam geliyorum. Başka adamlar var ananı. Kaçıyorum. Abi birine burada başkalarını.
Mermisi yoktu. Vay amına koyayım aldım.
Bro senin içinde bu amına koyayım.
<laughs> Adamsın adam.
New kill leader.
Kardeşim için.
Go on, watch out.
Orospu çocuğu ya.
<laughs> Döverek aldım piçi.
Düşünsene kri- kriptoyla Mirage e, Mirage kriptonun attığı zırhı giyiyor. Ve şey diyor, ah kripto gibi kokuyor diyor. <laughs> Düşünsene çok iyi kalmaz mı?
Burada dibimdeler.
Ya nereden görüyorsun? Nereden görüyorsun?
Down one.
Kimi kırdınız lan?
Nerede?
Nerede kırdınız?
Bende galiba.
Görürsün.
Onu da indirdim. Diğeri nerede?
Arcstar out. Throwing Arcstar.
Giving my shields a recharge. Reloading.
Vuruyor. Öldü. Öldü ama.
Değil mi?
Yok çok az.
Reloading. That's the last of them, amigos.
Ah!
Booyah!
Şehirde kapışma var.
Nuray böyle bunu da indirdim falan dedi ya.
<laughs>
Ya adam bana dönük değilse vuruyorum. <laughs> Bana dönükse sıçıyorum ben.
Koş Nuray.
Kardeşim siz koşun, ben sonradan geleyim ya. Ben koştum ölüyorum.
İçerideler. Çabuk koş Nuray koş. Hadi. Kırıldı. Lifeline bas bas bas.
Pathfinder çok az. Caustic de çok az. İkisi de zırhsız.
İşaretle. Ya amına koyayım. Çatıdan ateş ediyor. Ya ananı sikeyim seni. Nereye basıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz abi ya? Ne zaman gelsem ben ölüyorum amına koyayım ya.
Çok az, çok az, çok az. Sen çok kötüsün ama ya.
Ama benim de kafam atar.
Çocuk bok kadar canımla bana geldi, yine de aldım ya.
Nerede? Bir işaretlemen lazım.
Burada ne oldu az önce amına koyayım ya?
Ben de.
Geldim.
Cam basıyorlardı benim Deadbox'ın başında.
Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Ulan çok az kaldı be.
Nereden geliyor?
Çok güzel.
Oğlum bir tane takım kaldı. Allah belanı versin.
Can doldur.
Allah razı olsun. <laughs> Abi böyle bir şey.
Sanırım öldük ya.
Sen ne? Aynen abi çok güzel. Ve bitti yani. Var mı sende büyük?
Ah.
Nerede? Hemen atmaya tutalım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hızlı at.
Hemen hemen bittim.
Attım. Lan bura çıkmaz yolmuş.
Next ring isn't close. Check your map.
Öldü Teo.
Seni kaldırırsam işe yarar mı?
Yani backpack'in yoksa
Çantan var mı?
Var, var, çantam var.
yaramaz.
Çantan varsa kaldır.
Hayır. Legendary back.
Yani Legendary işte, çantadan kastım.
Ha tamam.
Ha, benim, benim de bitti. <laughs>
Ya, o zaman geçmiş olsun. Tarafa gidelim. O bir tane back.
Teo da seni kaldırır. Çantayı atsan aslında.
Gel gel şunun içinde. Şunun içinde doldur.
Çantayı at.
Attım.
Teo çantayı al, öyle kaldır.
At, attım, düş. Kaldır. Abi kaldır atayım. Çünkü attım, sen almayınca geri aldım.
Abi bir de şeyde kaldırdım. Fark ettin mi? Çok hızlı oldu. Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Çantayı...
Koş koş koş.
Ne tarafa? Bu tarafa, bu tarafa.
Var canım.
Brothers, let's move this way.
Yapabiliriz hadi. Çok az kaldı.
Hadi abi, hadi abi. Teo sen çıkarsın.
Olacak bu.
Bir tane decoy at.
Amına koyayım, çok iyiydi. Hiçbir şeyim kalmadı. Abi nasıl taktik yaptık? Hepsi çok iyi tuttu ya. Abi yok böyle bir clutch ya.
O arkada gelen ip ne? Boz.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Bir şey diyeceğim. Çantayı aldın, alıp kaldırdın değil mi?
Tabii tabii. Bir de Doom'un içine kaldırdım. O yüzden hızlı oldu.
Ha.
Onun da çok büyük etkisi var.
Onu onu ben akıl edemedim. <laughs> O aklıma gelmezdi benim.
<laughs> Son otuz saniye gidiyoruz abi.
Gitmeniz lazım acil.
Son iki takım bir de.
Evet.
Bizi bekliyorlardır ama güzeldi yani. Her şey çok güzeldi. Önümüzde gibi var. Sadece ona fokus.
Şey.
Şurada bir yerde.
Hostile right here.
Tamam. Nereden tutuyor?
Süpersin be!
Çok güzel.
Şurada abi, şurada. Zip atmışlar oraya.
Something good there.
Ucunda zip var.
Taraf. Ha, onlar ringin içinde.
Şeye geçiyor ama bak, karşıya geçmiş.
Bunlar bize kalacak. Şunları alırsak bunlar çocuk oyuncağı diye düşünüyorum.
Decoy nereye gitti lan?
Kafasına göre artık son üç takım kalınca. Bak geliyor zipte yukarıda.
Yukarıda direkt.
Yukarıda bırak. Altın zırh.
Ulti attım.
Çok güzel Teo. Gir abi.
Vurdu. Geliyor. Aşağı atladı galiba. Aşağı atladı. Ananı sikeyim. Ya. Adam yukarıyı bırakmadı ya. Buraya zip atmış adam direkt ziple geri gitti. Sonra bir daha.
Kasıyor bende şu an.
Abi bende de kastı. Böyle bir şey olabilir mi? Kastı kastı. Shield'ı basarken kastı bende.
Evet ben de gördüm onu.
Neyse güzeldi.
Güzel ya.
Harikaydı ya.
İyiydi. Ya bunlar bir de diamond falanlar ya. Zor değil. Adam wingman oynuyor zaten. İki tane headshot atmış bana.
That's fucking mountain man.